Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar İş Merkezi selamlar. Tablet cihazlarda hard reset modu nasıl yapılır size onu göstereceğim. Cihazımıza virüs varmış. Bu virüsleri temizlemek için de hard reset atmanız gerekiyor. Tabletlerde hard reset işlemi için orta tuş, Samsung bu modeline, orta tuş, açma, kapatma tuşu ve ses tuşlarını uzun basıp açıldıktan sonra elimizi tuşlardan çekerek cihazımızın hard reset moduna girmesini bekliyoruz. Şu an hard reset moduna girdi. Girdikten sonra ses açma, ses kısma tuşlarıyla komut vererek cihazımız ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset modunun power tuşuyla onaylayıp no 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 yes diyerek bu şekilde cihazımızın hard reset işlemini tamamlamış bulunmaktayız. Cihazı açabilmek için de Reboot System Now diyerek cihazımız yeniden başlatılıyor. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.